Arkadaşlar, ben İskender Halil. Bugün arkadaşlar yeni bir seriye başlayacağız. Zengin ve fakir. Şurada da gördüğünüz gibi zengin. Burası fakir. Böyle olaylar olacak. Birinci bölüm, ikinci bölüm diye ilerleyecek. O zaman ne duruyoruz? Zengin ve fakir başlasın. İlk önce fakirle başlıyoruz. Uah. Oh. Oh. Sabah olmuş ya. Hemen şöyle. Oh. Aa, merhaba güneş. Güneşim doğdu. Yine. Of. Of. O kadar fakirim ki. Mumum var ama çakmağım yok. Çok fakirim ya. Şuna bak ya. Ne yapayım ben öyle çalır ya. Bıktım vallahi, bıktım. Oo, alışveriş merkezi mi? Burası neresi ya? Hemen gidip bakalım. Burası zengin tamam da. Burası zengin mi yapmış ya? Zengin vallahi zengin ya. Şöyle o merdiven var. Oha, altın mı? Altın kaplama. Şuna bak, benden pahalı bu. Demir kapı mı? Demir kapı mı? Oha. Boş verin, girelim şimdi bakalım. Oo, lüks müks ya. Şöyle hemen bakalım buradan. Şalkır kutusu mu? O ne ya? 10 zümrüt mü? Oha, 50 elmas. 2 elmas. Ben burası zenginlerin yeri ya. Ben burada ne işim var? Hemen buradan gideyim. Oo, orada bir yer açılmış ya. Necmettin abi. Necmettin abi mi lan? Sürahi bitkisi satılır. Sürahi mi? Oo, Necmettin abi. Burası bir ponçik olmuş. Ekmek dükkanı ne oldu? Oo, tamam tamam. He. 15 elmas mı? Oha. Bunlar ne? Ben niye geziyorum ki? Oha. Buradan gideyim ya. Fakire ne iş olur almakla? Şuna bak. Çulsuzum resmen. Of. Of. Zenginin evine bakayım ya. Gezmeye çıkmıştı. Şöyle hemen koşalım koşalım koşalım. O gelmeden çabuk çabuk çabuk. Oo, oha. Burası neresi?
Oh my god. Oha, bunlar ne böyle? Bunlar ne? Bu kadar zenginlikle bir stek alsam bence fark etmez zengin. O kadar zengin ya. Adı bile zengin. Hadi ben buradan kaçıyorum. Oh. Kaç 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 kaç. Necmettin abi, parayı buldum Necmettin abi. Al al al, paralar senin kölen olsun kölen. Oo. Aa, sürahi bitkisi. Wow. Oley. Evimi güzelleştireyim ya. Şöyle. Çok güzel olacak evim. Şöyle saralım. Oley. Oley. Şöyle. Hemen. O. Çok güzel oldu. Zengin görünce inşallah bu kadar güzel diye sandığıma bakmaz. Çünkü sandığıma koyuyorum bunları. Oo, şunları da al ya. Bu kadar zenginlikle ne yapacağım? At şunu, ölü çalmış. At. Allah Allah, ölü çalıymış. Burada sürahi çiçekleri varken sen hayırdır? Oh, yemeğimi de yiyeyim. Şimdi uyuyabilirim. Yok ya, uyuyasım hiç yok. Biraz gezmeye çıkayım. Evet. Evet arkadaşlar, fakir bu kadardı. Şimdi zengine geçiyoruz. O zaman geçelim zengin hayatına. Oh. Uyandım. Yine ısıtıcılarım ya. Çok yakmış beni. Bu ne ya? Şu an sımsıcak burası. Of, dondum ya. Boşver, üstümü gidip giyineyim. Soğutucu vardı onlarda. Şöyle hemen alalım. Şöyle şöyle hepsi. Yemeğimi de alalım. Şöyle giyelim. O. Çok güzel oldu. Bakayım bir şey var mı altta? Sorun mu çıktı acaba? Sorun çıktı mı acaba? Zümrütlerim. Tamam. Altın bloklarım. Şöyle bir stek bir stek alayım da belki lazım olur. Tamam. Bakıyorum şu an. Bir stek de demirden alalım. Sonra hey. Sağ alt köşede ne oldu? Bir blok yok.
Bir blok alayım da. Belki dün harcadım ya. Belki dün harcamışımdır. Bir şey olmaz ya. Mağazamda tekrar kazanırım o parayı. Mağazamda kazanırım. Oo, fakire bak sen. Geliştirmiş kendini ya. Bunlar ne ya? Aa, yeni bir yer açılmış. Sürahi bitkisi. 15 elmas. Alayım ben bundan. Böyle o fazla fazla alayım. Böyle iki tek alayım ya. Al. Hadi görüşürüz. Şöyle. Oha. Evimi süsleyeyim ben bununla. Şöyle. Oo. Şöyle dikelim. İsraf olmasın şimdi. Yani ne israf oluyor, ben zenginim, tekrar alırım. Bir şey olmaz, koy. Fakir nasıl olmuş acaba? Bugün bir tek eksikti. Bilmiyorum ama. Gidip mağazama bakacağım. Bol bol koy, bol bol. Haha. Zenginim, zenginim, zenginim. Bol bol, bol bol koy, bol bol. İçin ferah olsun. Daha çok var orada. Ama gitmezse iyi olur. Tüccar gibi gözüküyor. Buraya da çok tüccar geliyor ya. Mağazamıza gidelim. Bu ne ya? Bilmiyorum ya. Fakirin tuvaleti yok. Belki oraya yapmışlar. Şöyle hemen. Oo. Şöyle bakalım. Şalkır kutusu. Kimse almamış. Elitra kimse almamış. Havai fişek de almamış. Ben bir tane elitra alayım. Benim dükkanım zaten. Çalışan da yok. Alan koyuyor. Şöyle. Deneyelim bakalım. Hiç denemedim. Hep korktum ama. Oha! Uçuyorum. Uçuyorum. Oha! Oha! Bu çok güzelmiş. Arabaya ne gerek var?
Oh, ölüyor. Oh. Omzum, omzum ağrıyor. Omzum. Aa, omzum. Aa, omzum ağrıyor, omzum ağrıyor. Aa. Boş ver şimdi. Bir stek elması kim aldı acaba? Fakir olabilir. Hemen gidip bakayım sandığına. Eğer ondan çıkarsa onu ne yapacağımı biliyorum ona. Şöyle gidelim. Yani bilemiyorum, belki o almıştır. Şöyle gezmeye gitti galiba, fakir gelmedi. Oha! 61 blok. Fakir, fakir. Ben sana ne yapacağımı biliyorum. Al, al, al. Evini darmadağın edeceğim. Al, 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 al. Kırıyorum evini. Böyle cezalandıracağım seni fakir. Neymiş öğren hırsızlık cezası. Al eşyalarını. Al. Cezası bu olur işte. O kadar çalışıyorum ben. Didiniyorum o para için. Terbiyesiz fakir. O gelsin hesabını soracağım ben sana. Ama eğer bir tane daha çal, sana o cezayı gerçekten vereceğim. Hakim Bey'e de gideceğim, sen dur. Sinirlerim bozuldu ya. Elmas da onda kalsın. Allah Allah. Beni delirtiyorlar ya. Boş ver, uyuyayım şurada ya. Evet arkadaşlar, zengin ve fakir böyle olacak. Böyle olaylar gelişecek. Zengin oldu, fakir oldu. Şimdi videomuz bitiyor. O görüşürüz arkadaşlar.